Evet, bir üçgen demiş. Açıları A, B ve altmış derece demiş. Buradan A artı B'miz yüz yirmi olduğunu görürüz. Şimdi dönüşümden kosinüs artı kosinüs nedir? iki çarpı kosinüs toplamlarının yarısı. iki artı iki B'nin yarısı ne yapar? A artı B yapar. Kosinüs farkların yarısı iki A eksi iki B A eksi B olmuş olur. Artı iki tane kosinüs A kosinüs B'miz var. A artı B ne olacak? yüz yirmi olur. Kosinüs yüz yirmi nedir? Kosinüs yüz seksen eksi altmıştan kosinüs altmıştır. Yani bir bölü ikidir. Ama ikinci bölgede eksi. Kosinüs A eksi B artı iki tane kosinüs A kosinüs B diyelim. Şunlar giderse eksi kosinüs A eksi B olur. Kosinüs A eksi B'nin açılımı neydi? Kosinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs A çarpı sinüs B demektir. İki tane kosinüs A kosinüs B'miz var. Açarsak eksi kosinüs A kosinüs B eksi sinüs A sinüs B iki tane kosinüs A kosinüs B. Eksi bir iki burada ne olur? Sadece bir tane kosinüs A artı kosinüs B kalır. Eksi sinüs A sinüs B'miz var. Kos kos eksi sinüs sin demek ne demek? Kosinüs A artı B'nin açılımı. A artı B'miz zaten kaçtı? yüz yirmi idi. Kosinüs yüz yirmi. yüz seksen eksi altmıştan kosinüs altmış yani bir bölü iki ama ikinci bölgede olduğu için eksi bir bölü iki çıkıyor. Yani D şıkkı.